Günaydın.
Günaydın.
Bugün bizim ikinci günümüz.
Evet. Dolu dolu bir Amsterdam videosu başlıyor.
Vlogu geliyor, evet. Uyuduk, dinlendik diyeceğiz. Uyumadık ve dinlenmedik.
Uyuyamadık. Yan odamız, hatta bulunduğumuz kattaki diğer bütün odalar bir gruba aitti.
Bütün odalar.
Abiler içip içip, kahkahalar, iyi eğlendiler ama.
Çok eğlendiler ama en son ben susturdum çıldırıp. Oh, ne kadar ağır.
Otelin konumu aslında çok iyi. Eğer sadece, yani tüm gün ben dışarıda olacağım, sadece konaklamak için merkezi bir yerde uygun fiyatlı bir yer bakayım diyorsan, fiyat performansları arıyorsanız bizim gibi o zaman
Gece uyuyamamak da sizin için bir sorun değilse.
o zaman öneririz. Ee, bence güzeldi. Ama işte grup olması, bulunduğumuz katta içip partili olmaları bizim için kötü oldu.
Ve buna kimsenin bir şey demiyor olması beni sinirlendirdi. Yani resepsiyondan gelip hani ya bir sessiz olun, burada başka uyuyan insanlar da var hani demesi gerekirdi.
<laughs> Ya bir sessiz olun.
Ona çok sinirlendim. E, ama galiba çıkmışlar. Az önce gördük.
Aynen, odalar temizleniyordu.
Gidiyorlardı. Çok mutlu oldum çünkü umarım bu gece uyuyabiliriz. Öyle. Şimdi nereye gidiyoruz? Bugünün hemen update'ini verelim. Bugün biz Rijksmuseum'a gidiyoruz önce. Sonra Van Gogh Müzesi'ne gidip gitmemek arasında kararsızız. Bir bakacağız. Vondelpark'a gideceğiz. Ee, bugün bir bu patatesi deneriz. Onun haricinde ee, şuna, şuna gideceğiz.
Şuna gideceğiz.
Evet, şunda buranın çok güzel bir tostçusu, çok meşhur. Hatta yazın birçok zaman böyle kapıda çok uzun kuyruklar oluyormuş. Ee, şuna gideceğiz. Sonra benim çok merak ettiğim bir kafe var. Kahvesi çok güzelmiş. Bir kahve içeriz.
Aynen.
Akşam da en çok merak ettiğimiz Davies Amsterdam. Öyle bir şey de adı.
Evet.
Davies Amsterdam'a gideceğiz ve artık o pastramiyi burada da deneyeceğiz. Daha güzel olduğunu iddia edenler var.
Bakalım hangisi daha güzel.
Ee, o yüzden çok merak ediyoruz. Zaten İstanbul'da hani benzer yapan hiçbir yer yok. Bir yer var sadece. O da yanından bile geçemez. O yüzden merak ediyoruz. O zaman bugüne başlayalım.
Şimdi müze kısmından çıktık. Ee, normal şartlarda hepsini gezmeye kalksak yaklaşık dört beş saat temiz sürecek e, bir müze. O kadar güzel. Kaçlara kadar aşkım onu söyle bari. bin yüzlü yıllardan başlayıp bin dokuz yüzlü yıllara kadar sürüyor. Böyle çok büyük, çok, gerçekten çok büyük bir müze. Hızlandırılmış versiyonuyla birçok yerini bile görmeden, evet birçok yerini bile bitiremeden bir buçuk iki saat e, boyunca gezdik.
O bile bir buçuk saatten fazla sürdü.
Şimdi bu hediyelik kısmı var ya, oraya geldik. E, hızlıca burayı da bitirip çıkmak istiyoruz. Çünkü çok zamanımız kalmadı. Ee, diğer yerlere de gezmek istiyoruz. Aslında biz Van Gogh Müzesi'ni de gezmeyi planlıyorduk bugün ama eğer orayı da gezersek, ki zaten şu anda öğlen oldu, çok uzun zaman kaybedeceğiz. O yüzden muhtemelen orayı atlayıp, çok yaşa. Orayı atlayıp e, Amsterdam'ı artık temiz gözüyle de gezmeye başlayalım.
Grootste hits uit de jaren tachtig.
Yarın gelip buradan peynir alacağız ama e, ondan önce bir de Edam'a, Volendam'a falan gideceğiz biz. Oraların peynirleri daha güzelmiş, öyle diyorlar. Ee, birkaç yerden tadına bakacağız ama şu ana kadar baktığım her yer, her yerdeki peynirin tadı gerçekten çok güzeldi. Ee, mutlaka buradan bence gelip tadına bakabilirsiniz.
Kahvaltı yapabilirsiniz.
Aynen. Yanına böyle hafif bir ekmek getirip.
Şimdi bir şey anlatacağım. Bu evlerin kapıları çok dar ya, gördüğünüz gibi. Bunların evlerin içerisine eşyaların sokulabilmesi için ee, şöyle linç sistemleri var. Bak şuraya takıyorlar ve içeriye doğru eşyaları gönderiyorlar bu şekilde. Camdan içeri alıyorlarmış. İçeride çünkü asansör de yok. Kapılar da çok dar. O yüzden şu gördüğünüz kısma sistemle beraber eşyaları yukarı çekip evlerin içerisine eşyaları o şekilde sokuyorlarmış burada. Ve evler böyle hep biraz daha eğik, zamanla eğilmiş. Hava soğuk değil dedikten sonra o kadar soğudu ki şu an ellerim kıpkırmızı, hissetmiyorum.
Çok soğuk, çok. Çok iyiymiş. Kremasına baktım. Portakalı çok iyi duruyor.
Şimdi Davies'e doğru gidiyoruz. Burada iki konu var. Onlardan bahsetmek istiyoruz. Biz Travel Pass almayı düşünüyorduk bugün için. Hem müzeleri gezeriz hem de şehir içindeki ulaşım için e, faydalı olur diyorduk. Ancak Travel Pass almaya çok da gerek yok. Niye diyecekseniz, şehir içinde her yer yürünerek çok daha güzel keşfediliyor. Eğer bizim gibi seyahat ettiğinizde yürümeyi seviyorsanız e, Travel Pass'e gerek yok. Çocukları park etmişler şurada. Ailesi bırakıp gitmiş. Bence çok güzeldi. Burada yaşıyor olsam böyle ayda bir gelmek isterim. Ama Kats'la yüzde elli falan benzer. Orada abi arabaya önden biniyor. Önden bindi ve kapattı. Kaputu açıp arabaya bindi.